Belek'te, Antalya'da Belek'te beş yıldızlı oteli olan Mardinli mi daha eşit, Kastamonulu köylü mü fakir? Hangisi daha mağdur ya? Hangisi daha mağdur? P K K ve P K K alanının sürekli aynı mağduriyet edebiyatını yaptığını görüyoruz. Bu mağduriyet ahlaksızca bir yalandır. Türkiye'de etnisite üzerinden mağduriyet yoktur. Türkiye'de mağdur olan işçidir. Türkiye'de mağdur olan emeklidir. Türkiye'de mağdur olan çiftçidir. Ama <coughs> Türkiye'de Kürt mağdur değildir. Türkiye'de Zaza mağdur değildir.